Geldi şimdi ne yapacağız?
Arkadaşlar, öbür arkadaşlar nerede?
Tamam, çocukları sıkıştırmayın.
Ne içerisinde?
Arkadaşlar, çocuklar çok teşekkür ediyorum. Siz beni çağırdınız diye geldim. Şimdi orada söz verdim, oraya gideceğim. Tamam mı?
Tamam, kocaman bir alkış alabilir
Evet hocam, sizi alalım. Teşekkür ederiz Bilal Bey.
Çocuklar, Tahsin amcanıza da teşekkür ederim.
Bak benim belediye başkanım. Kastamonu Belediye Başkanı Tahsin Bey.
Hadi bakalım, ağlayan var mı güzellerim? Metin Gezer, ne haber? Merhaba. Nasılsınız?
Rabbimiz, senin rızan için tekrar bir araya gelerek vesile, ufkumuzun açılmasına vesile olacak bu kitap kafeyi açmak üzere bir araya geldik. Duamızı yapıyoruz. Duamızı şu an itibariyle.
Evet, ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Tamamen bağlıyoruz.
Buradan oraya düz olacak.
Burayı rekreasyon yapacağız komple.
Peki başkanım, şimdi bizim yurt şeyi oradan mı görünecek yani? Burada göstersene başkanım resmi. Görsün gelenler. Nazar değmesin maşallah deyin de. Kastamonu'na değer katan proje yaptığı için değil mi?
Evet.
Dolayısıyla da burada kazık çakmak durumundayız. Şimdi burayı dolduracağız, kazık çakacağız. Bütün binayı kazıkların üzerine... Konsolidasyon
Bence de taşımayacak.
Başkanım sen mühendis misin?
Buraya zaten. Şimdi burası yalnızca şimdi buradaki şeyle beraber şurayı dolduruyoruz. Az bir şey kaldı şuraya. Orayı da yaptık. Orada şu neydi ya şu şey ne deniyor? Paintball. Yok ya. Paintball. Paintball. Paintball var. Onu birbirlerine
Büyük konuştum, 10 bin kişi stadyumda anlaştık. Vay efendim 30 bin kişi ne yapılıyormuş? Lan kardeşim.